Hepinize merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde, yani 89. bölümde neler olacak? Fragman yayımlandı ve flash bir fragmandı. Çünkü inanılmaz derecede tepki toplayan da aynı zamanda bir fragmandı. Peki fragmanda yaşananlar gerçek mi? Rüya mı? Nedir bu? Yeni bölümde neler olacak? İnanılmaz gelişmeleri aktaracağım. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. En az 200 beğeni bekliyoruz bu videoya. İnanılmaz bir video çünkü. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi Suna ile Ferit'in konusuna geleceğim ama birazcık Ferit'ten bahsetmek istiyorum. Ardından Suna ile Ferit'e geçeceğim ve aynı zamanda birazcık da diziyi değerlendireceğim, böyle videonun sonuna doğru dizinin gidişatını değerlendireceğim. Şimdi duruma gelirsek şunu söyleyeyim ki Ferit arkadaşlar herhangi bir vurulma vesaire yüksek bir ihtimalle yaşamayacak. Yani Ferit sağ salim oradan çıkacak açıkçası. Zaten gelen görüntüler bunu gösteriyor. Ferit sağ salim oradan çıkmış olacak. Tabii ki orada ateş eden, yani orada silahı çeken kim olacak? Abidin olabilir. Veya Abidin olmasa da başka kişi muhtemelen Ferit'i gelip kurtaracak. Yani Ferit kurtuluyor açıkçası, onu söyleyeyim. Ferit'e herhangi bir şey olmuyor. Bunu en azından bilin. Öyle vurulma vesaire böyle bir şey yaşanmıyor. Orada sadece bir şey oluyor, yani birisi gelip Ferit'i kurtarıyor, açık açık onu söyleyeyim. Ama kimi tabii kurtardı tam olarak bilinmiyor arkadaşlar. Çünkü genel olarak bunu aslında şu an kimse tahmin edemez. Çünkü yani gerçekten bu durum birazcık karışık. Abidin kurtardığı ihtimali düşük ama Abidin de kurtarmış olabilir. Onu söyleyeyim. Çünkü neden Abidin kurtarma ihtimali düşük diyorum? Biliyorsunuz Ferit'i vuran kişi büyük hanıma geliyor, söylüyor bu şekilde silahı çektim vesaire diye. O nedenle Abidin orada öğrendiği için hani Abidin'in kurtarma ihtimali çok düşük. Onu sadece belirteyim bu şekilde sizlere. Şimdi gelirsek Suna ile Ferit'in konusuna. İnanılmaz derecede flash bir sahne. Yani böyle bir sahnenin olması dahi hani inanılmaz derecede kötü açıkçası. Yani böyle bir şey olmaması lazımdı. Onu söyleyeyim sizlere ilk başta. Umarız dizi bu şekilde devam etmez. Şimdi gerçek mi o sahne, ondan bahsedelim. Arkadaşlar o sahne baktığımızda yani %70, %75 rüya değil. Yani gerçek bir sahne gibi duruyor. Ha, şunu söyleyeyim. Hani öpüşme sahnesi gerçek olmayabilir. Yani öpüşme sahnesi bir halüsinasyon, yani Seyran'ın göreceği bir halüsinasyon ve bir nasıl diyelim rüya tarzı bir şey olabilir. Ama Suna ile Ferit aynı evde yüksek bir ihtimalle buluşacak ve aynı evde buluşup orada dert yanacak. Zaten Ferit yalıdan uzak ayrı bir eve gidecek. Yani Ferit ayrı bir evde yaşayacak açıkçası, onu sizlere söyleyeyim. Ferit ayrı bir evde yaşarken Suna da onun yanına gelecek. Zaten fragman içinde de görüyorsunuz Abidin vesaire Suna gecenin bu saat nerede diye diyaloglar kuruyor. Suna'nın da nerede olduğu belli. Ferit'in yanında olacak. Yani Ferit ile Suna aynı anda beraber olacaklar. Ama dediğim gibi o öpüşme sahnesi bir anda Seyran'ın aklına giren bir halüsinasyon ve bir rüya tarzı bir şey olabilir.
Yani gerçek olmama ihtimali var. Ama bu ihtimal biraz düşük. Genel olarak araştırmalarımıza göre, yani araştırdıklarımıza göre ve kendi sonuçlarımıza göre de şunu söyleyebiliriz. Hani birçok kişi gerçek olduğunu söylüyor. O sahnenin rüya olmadığını söylüyor. Suna ile Ferit kesinlikle kesin buluşuyorlar. Bu net bir şey. Ama o sahnenin gerçekliği konusunda baktığımızda araştırmalarımıza göre birçok kişi gerçek diyor. Yine Birsen Altuntaş'ın haberine göre de hani o sahneye şöyle bir yorumu var. Dizi ilk başta Suna ile hani biliyorsunuz dizinin daha ilk bölümlerinde Suna biliyorsunuz Ferit'e gidecekti. Ne oldu? Son anda Seyran'ı Ferit seçti ve bu şekilde Seyran'la beraber tanışmış oldular ve evlenmiş oldular. Ama ilk başta Suna ile Ferit evlenecekti. Dizinin ilk başında bu olduğu için Birsen Altuntaş da dizinin sonunda yine aynı şekilde Suna ile Ferit evlenecek. Yani Suna ile Ferit'in birleşmesiyle dizi bitecek diyor Birsen Altuntaş. Bunu söylüyor. Bu inanılmaz bir derecede ayrı bir gelişme. Yani dizinin sonunda Suna ile Ferit beraber mi olacak? Bunların mı çocuğu olacak? Gerçekten inanılmaz derecede flash bir aslında gelişme. Böyle bir şeyin olma ihtimali var mı? İnanılmaz derecede var. Onu söyleyelim. Yani Suna ile Ferit'in arasında böyle bir şeylerin yaşanma ihtimali var. Şimdi birazcık da tabii ki şirket durumundan bahsedelim. Bu arada Büyük Hanım ile Halis Ağa da bir araya geliyor. Birazdan görüntüler karşınıza gelecektir ya da az önce gelmiştir zaten. Büyük Hanım ile Halis Ağa bir araya geliyor arkadaşlar ve beraber görüşüyorlar. Bu arada taşların yalıya getirilmesini sağlayan kişi ise %80, %90 Abidin olacak arkadaşlar. Yani Abidin taşları bulacak ve yalıya getirmiş olacak. Ha, bu bölüm belki 89, belki de 90. bölümde bu olacak. 89'da hemen olmayabilir ama yüksek bir ihtimalle en geç 90 ile 91. bölümde Abidin taşları Büyük Hanım'dan alıp yalıya getirmiş olacak. Aynı zamanda tabii ki yine Ferit ile Abidin'in arası birazcık kötü de olsa Abidin Ferit'e yapılan bu kötü durumdan, yani silahlı durumdan dolayı da haliyle tabii ki Büyük Hanım'a karşı kızacak. Onu da söyleyelim ve aralarına yine aralarında birkaç sorun olabilir. Evet, işte bu sahne şu an ekranınıza geldi. Büyük Hanım ile Halis Ağa bu şekilde beraber buluşuyorlar arkadaşlar. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Yani tanışıyorlar. Şimdi gelelim birazcık dizinin gidişatı konusuna ve yine Suna ile Ferit'in sahnesine gelirsek. Benim tahminim olarak söylemem gerekirse Suna ile Ferit'in öpüşme sahnesine baktığımızda açıkçası gerçek gibi duruyor. Yani benim düşüncem bu. Araştırmaların dışında baktığımızda düşüncem olarak bunu söyleyebilirim. Çünkü neden gerçek gibi duruyor? Hani fragmanın geneline baktığımızda Suna yok ve Ferit ayrı bir eve çıkıyor.
Suna ile Ferit olmadığından dolayı zaten bu ikili beraber oluyor haliyle ve böyle bir hani senaryo, böyle bir şey yaşanabilir ki zaten hani baktığımızda yine mantıklı duruyor. Bu bölümde yaşanmasa bile ilerleyen bölümlerde Suna ile Ferit bir araya gelebilir. Çünkü dizinin başında dediğimiz gibi, çünkü Suna ile Ferit bir aradaydı. Dizinin sonunda, yani dizinin biteceğine yakın yine Suna ile Ferit bir araya gelebilir. Bu inanılmaz derecede hani flash bir gelişme ama keşke böyle bitmese ama hani bu şekilde bitecek gibi duruyor ve yine Birsen Altuntaş da yine zaten söylüyor. Dizi nasıl başladıysa o şekilde biter diyor. Bizim de tahminimiz öyleydi açıkçası. Hani Seyran ile biter diyorduk en azından ama Suna ile biteceğini açıkçası hani büyük bir şekilde tahmin etmiyorduk. Baktığımızda Suna ile Ferit'in beraber olduğu sahne gerçek gibi duruyor. Seyran'ın da onları gördüğü sahne yine gerçek gibi duruyor açıkçası ama hani bu durum artık iyi değil. Şimdi biraz dizinin gidişatı hakkında konuşmak gerekirse hani dizi genel olarak açıkçası ciddi anlamda kötü hale geldi. Yani bu sahnelerin yaşanması, seyircinin bunları görmesi inanılmaz derecede kötü ve üzücü bir durum. Hani tabii ki ne kadar hani birçok kişi bu sahnelere onaylasa da onaylayan kişi sayısı %20 ama %80'i dizinin izleyicilerinin %80'i bu sahneleri onaylamıyor. Yani keşke böyle bir şey görmeseydik. Hatta size birkaç yorum da okuyabilirim. Hani birçok kişi şunu yazmış. Hem fragmanın altına, videonun altına, hem Twitter'da vesaire. Keşke bu sahneyi görmeseydik. Ferit diziden çıksaydı ama keşke bu sahneyi görmeseydik diye birçok kişi inanılmaz derecede tepki gösterdi ki bu tepkide gerçekten haklılar açıkçası. Şirket ilerleyen bölümlerde iyi hale gelecek. Yani şirket kurtulacak açıkçası. Bunu sizlere söyleyeyim. Hani şirket iyi bir duruma gelecek ama şirket ne kadar iyi bir duruma gelirse gelsin Seyran ile Ferit'in arası birazcık kötü olacak. Seyran ne kadar tedavi olmayı seçse de Ferit buna karşı çıkacak. Tabii ki bir de böyle bir durum var. Hani Seyran'ın tedavi olduğu bir durum var. Bir de tabii ki bunu bilmeyen bir Ferit var. Eğer Suna ile Ferit'in sahnesi gerçek çıkarsa hani Seyran tedavi olmaktan da kesinlikle vazgeçebilir. Çünkü Seyran tedavi olmayı tamamen Ferit için istiyordu ve böyle bir şey olursa da kesinlikle hani böyle bir şey olursa kesinlikle tabii ki Seyran tedavi olmaktan vazgeçecektir. Şimdi baktığımızda şunu da söyleyeyim. Tabii ki Halis Ağa ilerleyen bölümlerde diziden çıkabilir. Yani şunu söyleyeyim, bir yandan yine Twitter'da Yalı Çapkını ciddi anlamda gündem oldu. Çünkü böyle bir sahnenin yaşanması, böyle bir sahnenin seyirciye yansıtılması inanılmaz derecede kötü karşılandı. Zaten Emrullah da hani birçok kişi açısından baktığımızda bunun kötü olduğunu söylüyor.
Ve bu gidişle dizinin inanın Mayıs ayında değil daha erken aylarda, Mart ayında, Nisan ayında erken final yapma olasılığının çok yüksek olduğunu söylüyor birçok kişi. Çünkü dizi bu şekilde giderse reytingler de inanılmaz derecede düşecek. Hatta bazı hani yorumları okumak gerekirse yazıklar olsun. Biliyorum ki bu Suna'nın rüyası olmalı diyor ama herkes bunu aslında olumlu sonuçluyor. İnşallah yani Suna'nın rüyasıdır diyor herkes ama hani bu gerçek çıkarsa bu dizi inanılmaz derecede bitecek ve batacak arkadaşlar. Yani erken bitecek gibi duruyor bu gidişte. Çünkü birçok kişi bunun rüya olmasını istiyor. Eğer bu gerçekse bu dizi bir an önce final olsun diyor izleyiciler. Zaten yorumlarda da bunları rahatlıkla görebilirsiniz hani. Hatta bazı kişiler dilerim dizi hemen final olur. En azından ilk sezona saygımız olsun ve insanların beyninde güzel bir aşk hikayesi olarak kalın. Bu çok iğrenç bir şey. Ben kesinlikle izlemiyorum bundan sonra diziyi diyerek de hani tepki verdi ve karşı çıktı ve buna da tabii ki inanılmaz derecede like aldı. Yani birçok kişi bu yorumu atan kişiyi destekledi açıkçası. Yani bu şekilde giderse diziyi birçok kişi izlemeyecek ve aynı zamanda izlemeyerek de reytingler düşmüş hale gelecek ve o nedenle dizi beklenmedik bir anda final yapabilecek. Yani şu an gidişat hiç iyi değil ve ne kadar saçmalanacak derke üst üste koydunuz demiş mesela bir kişi. Yazıklar olsun. Umarım bu bir rüyadır demiş. Merak etmeyin, bir reyting geliyor. Yani reytingler ciddi anlamda düşecek demiş mesela bir izleyici burada ve bir reyting geliyor. İyi ki de şu sezon bitiyor. Zaten iyi bir şey beklemek yazık demiş. Yani böyle iyi bir şey bekleyemeyiz 3. sezondan demiş. Bu görüntüyle beraber 3. sezon için 3. sezon artık bizim için bitti diyor birçok kişi. Yine sizlere bu kötü yorumları okuyoruz. Biraz da şimdi dizinin gidişatı hakkında kendi açımızdan konuşmak gerekirse hani zaten Birsen Altuntaş'ın da dediğini aslında birazcık mantıklı buluyorum. Dizi nasıl başladıysa o şekilde biter açıklaması gerçekten çok mantıklı. Zaten yine baktığımızda birçok dizi o şekilde bitiyor. Hani dizinin başında gerçekten nasıl bir senaryo yaşandıysa dizinin sonu da o şekilde bitiyor. Ve o nedenle hani bu açıklamayı inanılmaz derecede mantıklı buluyorum. Şimdi 3. fragman tabii ki gelmeyecek açıkçası. Onu söyleyelim. 3. fragman gelmeyecek. Yalı'da set çekiliyor. Set çekimleri Yalı'da devam ediyor. Hani o nedenden dolayı da Yalı'dan da görüntüler geliyor ki bunlar geldikçe sizlere paylaşacağım yine. Tabii baktığımızda birçok Yalı Çapkını fan sayfası dahi o fragmana karşı geldi. Yani o fragmanı hani inanılmaz derecede çok çirkin buldu ve iğrenç buldu. Çünkü gerçekten öyle bir fragmandı baktığımızda. Bu arada yarın tabii ki yeni bölüm yayınlanacak. Ve Seyran'ın 89. ve 90. bölümdeki halleri inanılmaz derecede kötü olacak. Çünkü Seyran yüksek ihtimalle hani görecek, Suna ile Ferit'i aynı anda görecek.
O nedenle bu da inanılmaz derecede tabii ki gündem olacak gibi duruyor. Bir diğer yandan şimdi özel hayatlara gelirsek, aslında dizinin dışına birazcık çıkarsak Mert Ramazan Demir biliyorsunuz. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu arasında bir aşk yaşanıyor gerçekte. O nedenle hani böyle bir aşk yaşanıyorken böyle de bir sahnenin olması gerçek hayattaki aşklarını da bence etkiliyor gibi duruyor. Özellikle son günlerde, ilerleyen günlerde bununla alakalı gelişmeleri de göreceğiz sizlerle birlikte ama hani gidişat en azından bu şekilde. Son sahne hayal bile olsa çok iğrenç demiş. Yani gerçekten bu şekilde aslında söyleyebiliriz. Hani bu o sahne bir rüya bile olsa inanılmaz derecede hani çok kötü bir sahne. Umarız hani son sahne bir rüya odur. Yani bu umarız rüyadır ama hani rüyada bile böyle bir şey yaşanması inanılmaz derecede hani çok iğrenç ve kötü bir görüntü dizi açısından. Böyle bir şeyin yaşanması gerçekten çok kötü bir görüntü ve birçok kişi zaten hani yuhlamış diziyi inanılmaz derecede, dizi şu an inanılmaz derecede çöktü. Yani yorumları gördüğünüzde zaten bunu anlayabilirsiniz. Hani umarız dizi eski haline gelir, iyi gider derken böyle bir sahnenin yaşanması, böyle bir fragmanın yayınlanması birçok kişiyi tepkiyle karşılandı ki yarın akşam muhtemelen göreceksiniz. Reytinglerde ciddi anlamda düşmüş olacak. Hani bunu tabii yarın akşam göremeyeceksiniz. Cumartesi günü açıklanır reytingler ama yüksek ihtimalle göreceksiniz. Ciddi anlamda reytinglerde düşmüş olacak. Reytingler düşerse olayları düzeltmek yerine bunu mu yapıyorsunuz demiş mesela bir kişi yorumlarda. Gerçekten bu aslında çok ciddi anlamda önemli bir yorum. Çünkü reytingler her hafta düşüyor ve her hafta düşerken de böyle bir sahnenin olması, böyle bir şeyin yaşanması inanılmaz derecede de reytingleri yine düşürecektir. Çünkü güzel sahneler yaşandı. Güzel sahneler yaşanmasına rağmen reytingler yükselmedi ve böyle de bir şey tabii ki olmadı ve bir yorum daha var mesela. Bu rezillik nedir demiş. En sevdiğim diziydi bu ama mahvoldu. Seyran'a üzüldüm. Hasta, onun için sürekli çabaladığı hayatını mahvettiniz. Seyran'a birçok kişi destek çıkıyor dizinin içerisinde şu anda. Ciddi anlamda yine Seyran'a destek yorumları var Yalı Çapkını'na baktığımızda ve bu yorum tabii ki inanılmaz derecede de bir beğeni almış. Yani desteklenmiş açıkçası bu yorum birçok kişi tarafından. Yine bitirdiler diziyi, artık sondu. Gerçekten leş gibi bir fragman geldiğinde yine söylemiş ve artık dizinin de birçok kişi bitmesi gerektiğini söylüyor yorumlarda. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar aktaracaklarım ama hani inanılmaz gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Gerçekten hani bazı zaman bizim bile şaşırdığımız yerler oluyor. Çünkü biz genel olarak diziyi zaten sizlere söylüyoruz ve tahmin ediyoruz ki şöyle olacak, şöyle olacak diye sizlere söylüyoruz. Hani diziyle alakalı ve gerçekten oluyor zaten. Sizler de biliyorsunuz ki birçok kişi bu videonun gelmesini ciddi anlamda istedi. Bizler de sizler için çektik ama hani gelişme bu açıkçası. Sizler de gördünüz. Umarız rüyadır ama ne kadar rüya olursa olsun bu dizinin iyi gideceği anlamına gelmiyor. Maalesef dizi Birkaç bölüm daha reyting çok rahat kaybedecektir. Özellikle yarın akşam ciddi anlamda bir reyting düşüşü bekliyoruz. Sizleri de seviyoruz. Yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Birazcık dizinin içinden ne olacak bunları aktardık. Birazcık kendi yorumumuzu kattık. Birazcık da sizlerin yorumlarına baktık. Sizlerin söylediklerine baktık ve diziyi değerlendirdik. Düşünceleriniz varsa yoruma yazın dizi hakkında. Kesinlikle abone olmayı ve aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.